Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Mayıs ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz efendim. Özellikle de kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru seksen T L sevgili arkadaşlarım. Kafanızda taşımayın o soruları sevgili arkadaşlar. Tarottan tek soru seksen T L. Bana hemen WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Kafanızı kurcalayan bir, iki, üç fark etmiyor efendim. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtuluyorsunuz. Önce WhatsApp'tan yazıyorsunuz. seksen T L'yi yatırıyorsun efendim. Kafanı kurcalayan deli sorudan kurtuluyorsun sevgili Kova burcu. Bu fırsat kaçmaz efendim. Bu fırsat kaçmaz, bana hemen yazın. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun efendim. Şöyle genel olarak bakıyoruz sevgili Kova burçları için. Hava gruplarım benim. Sevgili kovalarım güzel güzel efendim, güzel, fena değil. yüzde yetmişinizi Mayıs ayı içerisinde şanslı görüyorum sevgili Kova burcu. İş hayatında olsun, aşk hayatında olsun, sağlıkla alakalı olsun efendim şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Eğer ilişkinizde küsseniz barışlar geliyor. Sizi gönlünün sultanı, başının tacı yapmak isteyenler var. Siz de aynı şekliyle karşı partnerinize aynı duyguda olabilirsiniz efendim. Aynı duyguda olabilirsiniz. Aynı düşünceyi paylaşabilirsiniz. Enerjiniz biraz inişli çıkışlı vermiş ama aşk enerjiniz efendim yüksek olacak. Aşk enerjiniz yüksek olacak sizin. Son derece yüksek olacak. Aile içi sıkıntılarınız var ise bunları atabilirsiniz. Bir şeyleri olduğu gibi kabule geçeceksiniz. Bir çatı altında birleşmeleriniz var. Uzun vadeli planlar yapacaksınız efendim.
Sorumluluk almaya çalışacaksınız. Sizin de sorumluluğunuzu alabilirler. Efendim doğurgan olacaksınız, verimli olacaksınız aşk hayatıyla alakalı. İş hayatına gelindiğinde iş başvuruları yaptıysanız eğer yüzde yetmişinize gel başla çalış diyebilirler veya projelerinizi hayata sunabilirsiniz efendim. Murada doğru gideceksiniz efendim. Güneş gibi parlayacaksınız. Çünkü zaten bu sene sizin için şanslı bir yıl. Sevgili kova burçları şanslısınız efendim. Şansa doğru gideceksiniz. Bolluğa, berekete doğru gideceksiniz. Hem güneş gibi parlama durumlarınız var. Dilekle tutun efendim. Hem yıldız gibi parlama durumlarınız var. Çok fazla gökyüzü olaylarından etkilenmeyeceksiniz. yüzde otuz civarı bir etkilenme durumunuz var. Sağlığınız da iyi yönde ilerleyecek. Enerji olarak yüksek. Enerjiniz yüksek olacak sevgili kovalar. Enerji durumunuz yüksek olacak sizin. Sağlıkla alakalı diz rahatsızlıklarınız olabilir. Bel rahatsızlıklarınız olabilir efendim. Göz körlüğü olabilir efendim. Bu tür şeylerin tedavisini gördüğünüz takdirde tabii ki sonuç alacaksınız sevgili kova burçları veya farklı şekilde rahatsızlıklarınız olabilir. Tedavisini gördüğünüz takdirde güzel yere doğru iki bin yirmi dört yılı içerisinde güzel yere doğru gideceksiniz görüyorum sizi sevgili kova burçları. Şanslısınız efendim, şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Sadece azınlık biraz ben bağlıyım, tutukluyum, kısıtlıyım, zincire bağlıyım. Fakat cazibe altındayım, kurtulamıyorum. Hayal kırıklığı yaşıyorum diyor. Azınlık yüzde otuz civarı hayal kırıklığı yaşıyor. Aradığını bulamamış, arkasını dönmüş, çekip gidiyor gibi bir hali var. Açıkçası bazı kova burçlarının, onlar tabii ki efendim biraz gökyüzü olaylarından etkilenmiş olabilirler. Aile olaylarından etkilenmiş olabilirler. Fakat yüzde yetmişinizi sizin Mayıs ayı içerisinde hem aşk hayatıyla alakalı, hem iş hayatıyla alakalı, hem sağlıkla alakalı şanslı görüyorum efendim. Daha ne olsun sevgili Kova burcu. Kafasını kurcalayan tek soru efendim. Hemen bana yazın WhatsApp'tan sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Tarot'tan tek soru seksen T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bu fırsat kaçmaz. Hemen bana WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Bir soru, iki soru merak ettiklerinizi öğreniyorsunuz sevgili Kova burçları. Hemen yazın efendim. Tarot'tan tek soru seksen T L sevgili arkadaşlarım. Cevabını alıyorsun, aydınlanıyorsun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.